Evet, süperoksit dismutaz. Buna da kısaca değineyim. Süperoksit dismutaz, tüketmiş olduğumuz gıdalar hücrelerden, kas hücrelerinde 1000'den fazla, diğer hücrelerde biraz daha az. Mitokondrin denen bir şey var. Mitokondrin <clears throat> atom reaktörü de diyebilirsin. Atom santrali diyebilirsin. Soba da diyebilirsin basitçe. Sobaya odunu, kömürü attın, yaktın, ısıttı. Kül ortaya çıktı, gaz ortaya çıktı. Gaz geri teperse ne olur? Herkesi zehirler, öldürür. Lodos eserse çok tehlikeli, ölenler de oluyor zaten kömürden. Şimdi tüketmiş olduğumuz gıdalar da işte bu şekilde mitokondrinde yakılırken asetik asit, laktik asit, formik asit gibi asitler ortaya çıkıyor. Bunu vücudumuz ne yapıyor? Bünyemiz karbondiokside ve suya dönüştürerek atıyor. Nefes yoluyla, idrar yoluyla. Geriye kalıyor gaz. Bu tehlikeli gaz nedir? Süper oksijen anyonu. Oksijen 2 elektron yüklü oksijen anyonu, süper oksijen anyonu oluşuyor. Çok tehlikeli bir şey. Serbest radikallere DNA'ya saldırıyor. Elektron alıyor. Şak şak şak. Günde bir insanda 2 trilyon DNA kırılması oluyor. Bu DNA kırılmalarını ne önlüyor? Bu DNA kırılmalarını önleyen şey süperoksit dismutaz, katalaz, glutatyon. Biliyorsun biz glutatyon diye bir kapsül zaten üretiyorduk. Alfa lipoik asit. Bu da serbest radikalleri yok eder. Alfa lipoik asit, glutatyon, katalaz ve süperoksit dismutaz. Süperoksijeni zararsız hale getirdiği için süperoksit dismutaz. Bu süperoksit dismutaz süperoksijeni anyonunu ne yapıyor? Dönüştürüyor. Daha az tehlikeli olan hidrojen peroksite dönüştürüyor. Süperoksit dismutaz. Bunun kilosunun bize maliyeti 26.000 lira. Çinliler dünyanın en sahtekar milleti. Niye öyle diyorsun? Hepsi mi öyle? Hepsi öyle. Adamdan süperoksit dismutaz Türkiye'de yok, Türkiye'de olsa Türkiye'de alacağız. Dismutaz enzimi istiyoruz. Kilosu şu kadar diyor. Çin'de olana 300 dolara veriyor. Yurt dışında olana 1500 dolara veriyor.
Halbuki dürüst olmak lazım. Herkesi eşit görmek lazım. Değil mi? Türk'ün Türkiye'ye göndereceği değil mi? 5 kat fazla istiyor. 6 kat fazla istiyor. Başka bir firma istiyor, arıyorsun. İç piyasa olarak anlarsa mail yazıyor. Mailleşince iç piyasa. Mesela geçen bir ekstrak getirmek istedik. 70 avro. Gemiyle ne kadar gönderebilirsin Türkiye'ye diyorsun. O 400 avro. Ne oldu? Ne değişti? Çinli değilsin. 5 katı 6 katına. Dünyanın en sahtekar milleti. Bu Çinliler. Gittim gördüm zaten hepsi. Ya para hastası. Neyse. Ağzını burnunu kırasım geliyor bunlara. Türkiye'de devletin böyle bir kimya fabrikası kurması gerekir. Böyle bulunamayan, bilinemeyen, çok nadir üretilen, pahalı olan şeyleri devletin yapması gerekir. Yani bunlar kimya fabrikalarının bile gücü yetmez. Hepsini orada Çin'de devlet destekli yürüyor. Bunlar da kendilerinden yapmıyorlar ya. Her şey Çin'den geliyor. Böyle çok önemli kullanılan glutatyon, alfa lipoik asit, efendim, süperoksit dismutaz falan filan birçok şey oradan geliyor. Yapacak bir şey yok. Bu şahısların, firmaların gücü yetmeyecek işler var. Efendim neyse ya. İşte süperoksit dismutaz ne yapıyor bu enzim? Daha az zararlı hidrojen perokside dönüşüyor. Hidrojen peroksit. Hidrojen peroksiti ne yapıyor? Glutatyon nötrleştiriyor. O glutatyon yok burada. Neyse okey. Önemli değil. Alfa lipoik asit de aynı toksik maddeleri vücuttan atıyor. Alfa lipoik asit kullananlar renkleri beyazlaşıyor, ciltleri. Aa ben beyazlaştım. Allah Allah. Bir ton, iki ton değişiyorlar. Böyle bir özelliği de var. Serbest radikal toksik maddeye emdiği için, serbest radikale yok ettiği için. Evet, şimdi biz bu süperoksit dismutaza kuşburnu kattık. Neden kattık? Aronya koyacağıma kuşburnu ekstraktı koydum. Neden? Yaptığım araştırmalarda baktım ki Aronya'nın orak değeri 15.000, kuşburnu orak değeri 96.000. 6,5 kat daha fazla orak değeri. Orak değeri ne demek? Serbest radikalleri, o toksik maddeleri absorbe etme kapasitesi demek. Serbest radikali absorbe etme kapasitesi. Yok etme kapasitesi. Kuşburnu Aronya'dan 6,5 kat daha güçlü orak değeri. 96.000.
96 bin. Ama bir önemli özelliği daha var kuşburnunun. Limondan 35-40 kat daha fazla C vitamini içeriyor. Doğal organik C vitamini içeriyor. 35-40 kat limondan. Yani 40 tane limon yemeye bedel bunun bir çayını içme. 100 gramı. O kadar değerli. Ne işe yarıyor C vitamini? Bu kuşburnundaki C vitamini beynin salgılamış olduğu dopamini artırıyor. Yani Parkinson'a karşı koruyor. Asetil kolini artırıyor. Alzheimer olmasını önlüyor. Hastanın Alzheimer. Asetilkolin ve GABA azalırsa Parkinson'a, Alzheimer, dopamin azalırsa Parkinson'a sebep olur. Kuşburnu ne yapıyor? Hem Parkinson'u hem Alzheimer'ı önlüyor. Temizleyerek beynin ve nörotransmitter salınımını artırır. Bir diğer özelliği kuşburnu yeni çıktı. O da akciğer kanserini, prostat kanserini iyileştiriyor. Vay canına. Ben yıllar önce bununla ilgili kitabımda geniş yer vermiştim ama son yapılan araştırmalarda böyle muazzam bir özelliği varmış. Onu da gördük. Bunun kuşburnunun İngilizcesi Rose Hip. Rose Hip. Burada sadece kuşburnu yok. Rose Hip. Vay. Vay vay. Bu kadar da bir şey görmedim ha. Yanlış mı görüyorum beni? Tövbe estağfurullah. Rose Hip. Rose Canina Latincesi. İngilizcesi Rose Hip. Rose Canina İngilizcesine bakalım. Latincesinde ne diyor? 239 klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmalar antiproliferatif, apatoksik vesaire vesaire kansere karşı etkili. Prostat kanserini iyileştiriyor, akciğer kanserini iyileştiriyor. Bununla ilgili çalışma yapılmış. Antioksidan serbest radikalleri yok edici olduğu belgelenmiş. Çok çok güzel çalışmalar yapılmış. Şu kanseri iyileştirici özelliğine bir bakalım. Profesör Kaan Klink, Selim Demir, İbrahim Turan, Ahmet Menteşe, Asim Örem. Bunlar da Türkmüş. İlk defa böyle güzel bir çalışmayı Türkler yapmış. Maşallah maşallah. Hele şükür. Hep çin çun çin çun demekten <laughs> Çin, Çun, Yin, Yong, Bang, Bung diye psikolojim bozuluyordu. <laughs> Böyle güzel çalışmayı bir Türk ekibi yapmış. Kaan Klinç, Selim Demir, İbrahim Turan, Mehmet Menteşe, Asim Örem, Mehmet Sönmez vesaire. Maşallah çok güzel. Ortak bir çalışma yapmışlar. Kitap yazmışlar bu konuda. Maşallah maşallah. Hele şükür. Çinli ismi tekrar etmekten yorulmuştum ya.